İnşallah bugün Godzilla gelmez ya. Evet ya, inşallah gelmez. Evet ya, inşallah gelmez. Ya oğlum alttan ne sesler geliyor? Ya benim lan bugün gelecek la bu. O gün gelecek lan. Bugün gelmezse ben kötü bebeğim, kötü kötü.
Evet Onur, anlat bakalım yavaş yavaş nereden başlayalım öncelikle?
La oğlum zaten kötüsün zaten.
Şefim, bu yaptığım başlangıç Asya'nın incisi.
Zaten kötüsün. Yerim seni, yer olur üzerine.
Önünüzde gördüğünüz çorba şefim, içinde paprikanın içerisinde
Yerim. Ben de seni öldürürüm.
bir havyar hazırlanmış.
Ulan. Ya oğlum hiçbir şey olmuyor la buna.
İçinde 3 farklı çeşit Asya sosu olan bir tavuk suyuyla servis yapıyor.
Neyse. Bugün gelecek bak. Gelmezse ben kötü bebeğim.
Tavuk suyunda sebzelerle birlikte harmanlanmış şefim, kemiklerle birlikte kaynatılmış bir tavuk suyu.
Tamam.
Önünüzde gördüğünüz bir Brezilya içli köftesi şefim.
Bak bugün Godzilla gelecek.
İçinde bir tavuk
Godzilla. Oğlum o Godzilla olarak okunuyor.
tiftiklenmiş, kari tuzuyla birlikte karıştırılmış, tatlandırılmış bir içli köfte var.
Ya bana ne Godzilla? Lan ne oluyor? Ne yapıyorsun lan? Ben yapıyorum oğlum.
Dış harcında ise şefim, dış harcı patates püresi ve tavuk suyu ve galeta unuyla birlikte yapıldı şefim.
Sihirli.
Yanındaki mayonez ise şefim, wasabi, tabasco ve mayonez yapıldı wasabi.
Ha ha ha. Bugün o yeri basacağım.
Evet,
Ha ha. Lan Godzilla.
Evet şefim, doğru.
Ben savaşırım lan onunla.
Bunu nasıl yememiz gerekiyor Onur? Şefim ilk önce içli köfte sonra tavuk suyu.
Ha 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 ha. Ha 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 ha. Öldürdü beni.
Evet, o da mayonezle birlikte. Ondan sonra tavukla normalde yememiz gerekiyor. Mayonezin hafiften acılığını alacaksınız şefim.
Tadına bakamadım daha ya.
Çünkü içinde wasabi tozu da var.
Iiii, bal kabağı gibi.
Wasabi tozu, tabasco var. Üzerindeki tavuk, çünkü içli köfte bir tavuk olduğu için şefim, üzerindeki tavuk derisini de ben kısık ateşte fırında kuruttum.
Ma biz meyveleriz. Mesela şu da karpuz. Lan bak şu sen. Gebertirim seni. Gebertirim. Gebertirim, tamam mı? Gebertirim. Gidiyorum ben. Lan ben gidiyorum lan. Sus. Ah, ayağım biraz kırıldı ama. Senin ağzına girer. Patlatırım o bardakları. Oğlum bardak değil, ben senin camını patlatırım. Ha bak, camım hakkında konuşursan seni... Aa, patladım. Ben gidiyorum lan. Ya çık lan. Ben gidiyorum. O arkadaşımın kanını yüzüne sürmeyecektin. Aa, sus.
Gel sen hazırsan sen köfteye gidebilirsin.
Aa. Geliyorum lan. Aa. Ya da yürümeyi bilmiyor vallahi ya. Ya ben gideceğim lan. Ya oğlum sus bak, sen ölürsün ha. Sen ölürsün.
Oh. Ayağım kırılmış herhalde. Ayağım kırıldı. Yürüyemiyorum. Ben de seni yiyorum. Ha ha ha. Ben buradaymış lan. Wow. Kafasını koparttı. Ben gidiyorum. Arkamda ne vardı ya? Neyse oturayım ben buraya. Ben oturayım şuraya. Ben de seni yiyeyim kanki. Godzilla'nın gücüne bakın. Hop. Lan, lan, lan. Küçük bebek kuruyor. Lan bir de küçük bebek mi var oğlum? Evet var lan. Buradayım oğlum. Seni de gebertirim lan. Onların yanında. Ben ölmüyorum, ben ölmüyorum. İmparatorluğu sıktım. Lan imparatorluğu, ben gidiyorum, ben gidiyorum, ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Ben gidiyorum. Lan gel lan buraya, daha hiçbir şey yapmadık lan. Ha, ben senin kankilerini yedim ya. Bana göre hiçbir şey yapmadın.
Evet şefim.
Hop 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 hop.
Kemik iliği brûleli bonfile. Kemik iliği brûleli bonfilem hazır.
Ne kötü kokuyorsun lan sen.
Bonfile az orta pişti. Kemik iliğini fırınladıktan sonra biraz şeker ile brüle ettim.
Ağzını yıkalım senin ya.
O sos olarak beurre sosum var.
Ağzını yıkayalım senin.
Klasik bir Fransız sosudur.
Aç şu ağzını.
Boulanger patateslerle servis ettim.
Aa yapma. Yapma.
Boulanger patatesimin altında da karamelize edilmiş soğanla ince dilim patatesler biraz sirke ile servis ettim.
Dun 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 tut tut tun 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 bum bum bum. Senin şu ağzını var ya yıkayayım oğlum ben. İşte budur. Kaçın. Gücüm gitti ya. O zaman ben de seni yerim. Gücüm gitti. O zaman ben seni yiyebilirim. La salak. Gücüm gitmedi.